Arkadaşlar, bugün sizlere Roblox'u nasıl indirirsiniz bunu göstereceğim abi. Bakın ben şöyle yaptım. Bakın burada Roblox'umuz duruyor. Ee, şöyle yapacaksınız. İlk önce Google'ımıza geldim. Buraya Roblox indir A P K yazacaksınız. Ben şu an şu an <laughs> şu an yaptım. Bakın Roblox A P K indir tam indir var burada bakın. Buna tıklıyorsunuz. Girdik. Burada indir var. Görüyorsunuz, buna basıyorsunuz. Ondan sonra burada Roblox A P K indiriliyor yazıyor. Burada bekliyorsunuz. İniyor böyle. Ben tekrar indirmeyeceğim. Sizinki indiğinde hemen Play Store'a geleceksiniz. Ee, burada ZArchiver yazacaksınız. Şöyle ZArchiver benim yazdığım gibi. Ben ZArchiver'i yüklemiştim. Siz de yükleyebilirsiniz. Sonra ZArchiver'i yüklediğinizde Roblox iki nokta altı yüz kırk iki nokta altı yüz otuz beş X A P K yazıyor. Buna hemen geliyorsunuz. Tıklıyorsunuz, indir diyorsunuz. Bu böyle indiriyor. İndirdiğinde de böyle güncelleme istiyor diyor. Bunu güncelliyorsunuz. Bazen olmuyor, bazen oluyor ama benim şimdi neden olmadı? Çünkü zaten var bende. ZArchiver'e gelip bunu yapıyorsunuz. Sonra tekrar Play Store'a uçuyorsunuz. Gelip buraya Proton V P N yazıyorsunuz. İki tane V P N kullanacağız. Buraya Proton V P N, bunu açıyorsunuz, yüklüyorsunuz. Kesinlikle hiçbir şey yok. Virüs yok, hiçbir şey yok. Bilgilerinizi çalmaz. Geliyorsunuz buna. Proton V P N hızlı ve güvenli. Burada bekliyorsunuz. <laughs> Benim beklediğim gibi. Evet, bekliyorum. Bekliyorum. Evet. Aç diyorsunuz. Buradan işte uygulamaya şöyle aynen benim yaptığım gibi konuk olarak ilerle diyorsunuz. Bekliyorum. Tamam. Burada tarifinizi seçin. Bunu şimdi değil diyeceksiniz. Sonra bağlan diyeceksiniz. Tamam. Şimdi bağlandı. Ee, hemen geliyorsunuz Play Store'umuza. Play Store beyefendiye. Sonra buraya hemen gelip Roblox yazıyorsunuz. Benimki olmayacak gibi gösteriyor.
Roblox yazıyorsunuz. Heh, bakın arkadaşlar, burada Roblox çıkıyor böyle. Roblox'u buradan güncelliyorsunuz. Sonra ee, isterseniz bu V P N'i kullanırsınız. İsterseniz Warp kullanabilirsiniz. Warp'ı zaten biliyorsunuzdur. Ama bilmeyenler için şöyle göstereyim. Buraya gelip böyle Warp yazacağız. Warp yazdığınız zaten burada çıkar. Bunu da normal kullanıyorsunuz. İki tane e, şey var. V P N var. Direkt girip böyle böyle girip özgürce oynayabilirsiniz. Bugünlük videomuz bu kadardı. Ee, bunu kesinlikle deneyin. Bakın bunu kesin deneyin. Çünkü aranızda çok kişi Roblox'a giremiyor. Ve Roblox'a girmek için V P N indiriyor. Ama indirdiği V P N'ler zararlı olabiliyor. Bazıları da A P K indiriyor. Ee, virüs kapıyor. Ama bu A P K kesinlikle güvenli. Evet arkadaşlar, bugünlük işte bu kadardı. Ee, eğer size Nulls Brawl'ın videosunu göstermemi isterseniz o da yüklü. Onu da gösteririm yani ama onda hiçbir şey yok. Ee, onu da indirirsiniz. Sizleri seviyorum. Görüşürüz.